Uzak Doğu mutfağının vazgeçilmezi olan Suşi son zamanlarda en çok beğenilen lezzetlerden biri haline geldi yurdumuzda. Pek çok yerde yeni restoranlar açılıyor Suşi satan. Bazı restoranlar menülerinde yer veriyorlar diğer şeylerin yanı sıra. Ve ünlü şefler de Suşi'nin artık Türk damak zevkine de uygun hale geldiğini söylüyor.
Türk e, mutfağına göre de uyarlanmış durumda suşiler.
Yılan balığı oluyor. Sosunu çok seviyorum. En çok onu seviyorum.
Gastronomiye renk kattığını düşünüyorum.
Suşi ön plana çıktı, menülerde yer almaya başladı.
Japon mutfağının vazgeçilmezi olan Suşi son zamanların en popüler yemekleri arasına girdi.
İnsanlar kebap yemek yerine suşiyi tercih edebiliyor.
Suşi Uzak Doğu mutfağının simgesi ama bu lezzeti Türkler de sevdi. Öyle ki birçok restoranın menülerine Suşi girdi.
Aslında lezzeti bizleşti. Yani Türk mutfağına da çok yakın lezzetler var suşinin içerisinde.
Özellikle beş yıldızlı otellerin restoranlarında haliyle çeşitleri de arttırıldı.
Balık e, fiyatlarını dikkate aldığımız zaman et fiyatlarına göre daha avantajlı olduğunu düşünüyoruz. Suşi ustalarının e, maliyetleri şu anda belki de kebap ustalarından daha uygun fiyata çalışabiliyor. Küçük metrekarelerde yapılabilecek e, ekonomik bir e, menü.
Sosların oranı, tuzun, karabiberin oranı gibi, yani pirincine kadar hani Türk mutfağına daha uygun bir şekilde bizim suşicilerimizde oluyor.
Suşi denince akla ilk gelen çiğ balık oluyor ama sanıldığının aksine pişmiş olan çeşitleri de var. Özellikle bu lezzeti yeni başlayanlar tercih ediyor.